Of, çok eğlenceli map ya.
Adam var mı?
Yok. Savaşmak istemiyorum ama tamam, savaşalım. Ya da uzaktan sıkacağım, o longbow'um var.
E, savaşalım mı? Yeni var. Bende triple take var, scope yok.
Looking for sniper optics.
Bende de scope yok.
Frag out.
Herif girdi.
Gel gel. Gel gel gir gir gir.
Adam frag out mu dedi kendi kendine?
Evet. Yok şeyden geldi. Bangalore'dan.
Sonra bir kere daha dedi sanki.
Ben dedim onu.
And we're shooting.
Birini de anladım.
Enemy downed.
Cidden mi?
Reloading.
Tepede Wraith.
Throwing Arc Star.
Numpty spotted.
Ee, şu binanın tepesine çıkıyorum.
Frag out.
Altta adam var.
Let's shift our orbits that way.
Throwing thermite grenade. Reloading.
Burada birini öldürdüm.
Arkaya çık tuttum tamam.
Reloading.
Aa tamam.
Firing. They got me. Up, hostile.
Adam düştü.
Got company.
Finisher yapıyor galiba baksana bir.
Enemies here. Enemy spotted.
I got a wee pick me up.
Got company, people.
Reloading. Just a wee scratch.
Tutuyorum ben.
All those hooligans are down for the count.
Ben mermi sıkmadım oğlum.
Ring's far, and we've got but a minute.
Bu. Adam görmedim.
<laughs>
Far ring.
O yemin ediyorum adam görmedim. Her tarafta ceset var ama. Aa, benim de bir tek mag'im yok, bir de scope'um yok.
Aha.
Scope'um bir çarpı iki.
Oğlum oğlum burada.
Rez mi o?
Burada.
Hostile over there. Let's check out this area. Punching a tunnel. Set the portal.
Dead.
Reloading. Enemy removed.
Ya buna da sıkıp.
<laughs>
Adam var.
Tango near me. They spotted me. I'm taking shots.
Scan yedim. Bir can, bir can, bir can, bir can, bir can, bir can.
yüz on.
To recharge my shields.
Okay.
Tamam.
Down to target.
Dead.
Whole squad taken out.
Tünelden mi gideceğiz?
Ben full K P'yim. Şu an yine oynarım.
Aa, benim de bir asistim var. doksan altı damage'ım var. Oynarım ben de.
<laughs> Büyük game.
Kanka acaba bu saatlerde çok mu kolay da herkes dağılıyor direkt?
Bilmiyorum. Bayağı agresif oynuyoruz ama yani.
Abi ben fight'a gelemeden fight'lar bitiyor.
Already inside. Enemy spotted. Taking fire.
Eyvah, uzağım.
Spotted.
Öldü.
Double timing it. Whole squad's down.
Helal. Whole squad's down.
You made the right choices.
Daha var sanki savaş, değil mi? Info ver oğlum.
Aa, şey adama sıkıyordum pardon.
Eyes to the skies.
Var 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 daha daha var.
Reloading.
Ha.
Tepede yer şurada.
Enemy spotted.
Wee beastie.
Down gördüm.
Knockdown bir tanesi.
Down an enemy.
İmkanı yok, bitiremez de.
Yo, arkaya kaçtı ya.
Sağ taraftan, yani diğer takımın adamı şu taraftan kaçtı.
Numpty spotted.
İçeri doğru.
Okey.
Target spotted.
Ha siktir.
Fire. Putting lead down range.
Enemy that away.
Orası mı?
Give him my
The ring's our neighbour.
Amına koyayım, bok gibi sıkıyorum şu an.
Shields recharging.
Nerede adam mı?
Eating lead.
Ben burayı izliyorum. Bizim girişi.
Kırdım. Kırdım şunu. Flash.
Hangi karakter?
Reloading.
Ee, Bloodhound ya da Octane, öyle bir şey.
Taking fire. Smoke out.
Öldü bu herif herhalde.
Bu nereye sıkıyor oğlum? Sıktı adamları görmüyorum ki ben. Ha, push. They're, they're pushing, they're pushing.
Şuradan path geliyor aynen.
Evet evet.
Recharging shield.
Şu tepedekiler çok problem olacak gibi duruyor ya. Şuraya geçiyorum ben.
Best bounce our bums this way.
Oh no. Ben phase'liyorum size.
Zone'dayız burada.
Phasing.
Bu ne oğlum?
Charging shield.
Abi kimseyi vuramıyorum.
Dur.
Umut, kimseyi <laughs> vuramıyorum.
Ark yedim. Shield basıyorum. Solda takım var ha. Tam şurada bak.
Hostile spotted.
Sola gidelim ya, gel alttan sola gidelim.
Fancy a wee stroll this way?
Zone çünkü şu an onlara çok avantaj. Burada jump pad de var galiba bir tane.
Bir saniye. Adam bizim burada.
Shall we head this way?
Bir dakika, bir dakika. Adamı mı basıyorlar?
Yok yok.
Getting shot at. Smoke out. Opening fire. Recharging my shield.
O taraf çok avantajlı. Ben oraya peeklemeyeceğim daha.
Şimdi biraz daha insani bir yere gidiyorum.
Adam basıyor bir tane bana.
Hayır hayır, rahatsın.
Bir daha o nereye uçtu oğlum jump pad'li o adam?
Rahatsın kanka.
Şu sağdaki takıma çok tilt oldum ben ya.
Ben bayağı oğlum, benim amıma koydular ama. Diyecek bir şey yok. Buradan gelirlerse.
Dur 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 dur. Aha aha.
Buradayım buradayım.
Aha.
Burası çok okey. Neredeler?
Bir dakika.
Karşımızda oğlum.
Evet.
There's a wee numpty.
Already on my mark.
Down.
Firing for effect. I downed an enemy.
Raid down.
Reload.
Gibraltar bubble bubble res atıyor. Bubble res atıyor. Öldü öldü öldü.
Aha.
Oh, we're in the top three squads.
Floating our way to the top.
Gibi yaşıyor mu? Gibi öldüm oradaki o takım.
Öldü öldü.
Ah, got a numpty here.
Diğer iki takım nerede? Arkamız.
Burada kanka.
I take enemy that away.
Bu sinir olan takım.
Geldim.
Pulling the trigger.
elli beş Bloodhound.
Enemy here.
Smoke. Taking fire.
Havada yedi benden. Arkadan diğer takım.
Sikeceğim abi. Ha ben orada bir silah değiştireyim.
Scan yedim. Şi- Selim yok. Selim yok. Bir dakika.
Rings close.
Recharging.
Passing the chimney. Spotted. Double timing it.
Sağdan gelebilir mi şu an?
Give me a sec. Recharging shield. Give me a sec. Recharging shield.
Aa sağdalar bak dedim dedim.
yüz kırk beş vurdum.
Ben de vurdum bir tanesini.
Watch yourself. There's another squad attacking.
Boş bir R üçüm var. Boş. altmış ammo'lu boş bir R üçüm var.
Shields recharging. Got company out there.
Buradan Bloodhound geliyor.
Outside our orbit.
altmış dokuz yedi. altmış dokuz yedi.
Bloodhound.
Need to reach.
Evet. Aşağı dikkat, aşağı dikkat.
Burada burada. Direkt öldü.
No öldü.
Shields are recharged.
Orayı tutmanız lazım, gelmeyin.
Need to recharge my shield.
Shield'dayım.
Recharging my shields.
Bombalarla tuttum ha. Helal, helal.
Kill confirmed.
Up and away, Newty. The ring's close, and we've got a whole minute to dawdle.
They spotted me. I'm taking shots.
Hayır.
<laughs> Evet çok sinir şu an bu.
Az siktir, az siktir, az siktir, az siktir.
Katlan, manyak mısın oğlum?
Tamam, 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 tamam. Görmedim onun orada olduğunu.
Pushluyor.
Basıyor, basıyor, basıyor.
İnanılmaz.
Down, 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 down.
What's a wee singularity between you?
Nerede oğlum?
Yukarıda galiba, yukarıda galiba. Evet, evet, evet. Well played.
Hama Haptic says.
Kaotik.
G G G G.
Kaotik.
Hama Haptic says.
Oh, that poor kill
One more.
<laughs> Bunları öl-
leader's trajectory was more
W underscore T T V says.
ölsek çok sinir olurdum ha.
asymptotic than exponential.